Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Özhan. Bu dersimizde akış kontrollerinden Case when akış kontrolünü inceleyeceğiz. Kısaca case olarak geçer. Bu akış kontrolü hemen hemen tüm programlama dillerinde vardır. Normal programlama dillerinde yani. Veri tabanı programlama dillerinde de birçoğunda vardır. Büyük olanlarda diyebilirim. Şimdi case ile yapılan bir işlemi if else ile yapılabildiği gibi if else ile yapılan bir işlemin de case when ile yapılması mümkündür. Hemen hemen tamamen birbirinin yaptığı işleri yaparlar ancak kod temizliği gibi, kolay kullanım, anlaşılabilirlik gibi seçeneklerden dolayı case when bazı durumlarda kullanılabilirken yaygınlık açısından daha geniş özelliklere sahip ve program içerisinde akış kontrolü esnekliği açısından da if else tercih edilebilir. Bunu zamanla fark edebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili iki örnek yapacağız. Öncelikle ben ilk örneğimi yapacağım sorguyu hazırlıyorum. Şu şekilde çalışanların bilgisini tuttuğum AdventureWorks veri tabanında bir tablo var. Bunun içerisinde cinsiyet bilgisinin bulunan bir sütun var ve burada M ve F olarak iki farklı cinsiyet bulunuyor. Erkek ve kadın olarak. Bu bizim klasik yazılımlarımızda, veri tabanı kullanımlarımızda 0 ve 1 olarak temsil edilir. Yani genel olarak bir uygulama geliştirildiğinde 0 ise hani true false, yani bit veri tipi kullanmak için 0 ise kadın, 1 ise erkek şeklinde bir kullanım gerçekleştirilir. Bunu burada da M ve F olarak kullanıyoruz. Şimdi bunu ekranda göstermek istediğimizde mesela M ve F olarak göstermek anlamsız olacaktır. Kullanıcı açısından anlamsızdır. Geliştirici açısından olmasa da biz bunu diyoruz ki job title, birth date ve gender sütunlarını göstereceğiz. Daha sonra da sanal bir sütun oluşturacağız cinsiyet adında ve eşittirden sonra da bir case bloğu açıyorum. Bu akış kontrolü bloğu içerisinde when, iki tane when var. Diyorum ki gender, yani gender burada M ise then erkek olsun. Yani M değerine sahip kayıtlar erkek olarak görüntülensin. F olarak gelen değerler ise kadın olarak görüntülensin burada. Bu cinsiyet sütununda ve from Human Resources Employee.
Evet, M erkek, F kadın, erkek erkek kadın şeklinde devam ediyor. Şimdi bir sonraki örneğe bakalım. Burada da biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bu AdventureWorks veri tabanı bir bisiklet satışı yapan bir firmanın varsayılan veri tabanı olarak kullanılması için geliştirilmiştir. Yani içerisindeki ürünler bisikletlerdir. İşte rengine vesaire fiyatına göre farklı farklı özellikleri vardır. Bunların bazı özellikleri var tabii ki bisikletlerin. İşte yol bisikleti, dağ bisikleti, gezi ya da benzeri şekilde farklı türleri var bisikletlerin. Biz bunları listeleyerek diyoruz ki yukarıdaki gibi işte R ise bu dağ bisikletidir. Yani yol bisikletinin kısaltılmasıdır. M ise dağ bisikletinin kısaltılmasıdır. T ise gezi gibi. Burada sorguladığımda işte order by ile desc olarak tersten sıraladım. Çünkü çoğunluğu null buradaki değerlerin. Aşağıdaki gördüğünüz gibi. T değeri geldiğine göre diyorum ki mesela bu bir gezi bisikletiymiş. Ben bunu bu şekilde görüyorum ve anlıyorum çünkü geliştiriciyim. Ancak kullanıcı bunu anlayamaz. Yani bir data grid'de gösterdiğinizde bunu anlamak mümkün değil kullanıcı açısından. Ben diyorum ki bunu daha kullanışlı bir hale getirelim. Product number yazsın. Daha sonra da bir kategori sanal sütun ismiyle içerisinde case ile işlemler yaparak burada bir gösterim yapalım. Daha sonra buradaki sütunu şuraya alabilirdik. Aklınıza takılmaması için onu belirtmek istedim. O yüzden bir duraksadım. Bunu oraya alabilirdik ancak bunu bir sütun olarak yapabildiğimizi görmeniz için bunu burada tutacağım. Arada virgül kullanarak zaten bunu ayırıyoruz. Şimdi R olan mesela product line değerinden, burada gördüğünüz product line sütunundan gelen R değerini ben yol bisikleti olarak görüntüleyeceğim. When then şeklinde. M dağ görünecek. T gezi bisikleti olarak görünecek ve S varsa o da diğer satılıklar olarak görüntülenecek. Bunların hiçbiri değilse satılık değil şeklinde bir görüntü olacak. Muhtemelen üretilmiyordur gibi düşünülebilir. From production.product order by product number'a göre sırala.
Burada product number ile başlıyoruz. Kategori satılık değil. Daha sonra bir dağ var, yol ve diğerleri de dağ bisikleti şeklinde ve yollar devam ediyor. Yani burada da gezi bisikletleri. Bunları bu şekilde listeleyebiliyoruz. Case ile ilgili detaylı teknik anlatımları kitabın ilgili bölümünde inceleyebilirsiniz.